Arkadaşlar lahanadan çok güzel bir yemek tarifim var. Sarmayla falan uğraşmayacağınız, herkesin evinde yapabileceği bir lezzet olacak. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Bunu çok fazla parçalamayacağız. Doğrayacağımız kadar parçalar keseceğiz. Ben şöyle göstereyim. Çok da ince doğrayacağız. Ne kadar ince doğrarsak o kadar güzel pişer, o kadar çabuk pişer. O parçayı doğradık. Şimdi sonuna doğru göstereceğim kenarlardan aynı şekilde yaprakları dağıtmadan almaya devam edeceğiz. Benim sistemde doğrarsanız e, mutfağınızda e, büyük bir karışıklık olmaz. Görüyor musunuz? Kat kat. Ben lahanaları doğramaya devam edeceğim. Zamanınızı fazla çalmayın. Ee, yanımızda mutlaka bir su olacak. Bunları suyun içine atacağız. Suyun içinde bekleteceğiz. Lahananın o acı ağır kokusu suda kaybolacak. Lahanamız hazır. Suyun içinde biraz beklerken biz diğer e, malzemeyi doğrayacağız. Hemen lahana yemeğimizin soğanlarını doğrayalım. Soğanları da lahanamıza uygun olsun. beş kişiye birer tane doğrasanız yeterli. Soğanın içine tabandan aroma kokusu versin diye bir diş de sarımsak doğruyoruz.
Ocağın başına geçiyoruz. Hemen tenceremizi ocağa koyduk. Şöyle ne yapıyoruz? Yarım fincanı geçkin bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Soğanını atıyoruz. Tabanından da iki diş sarımsak atıyoruz. Bu iki diş sarımsak sadece aroma kokusu için. Soğanımızı karıştırmaya başlıyoruz. Soğanlarımız kavruldu. Hafiften rengini atmaya başladı. Şimdi ne yapıyoruz? Lahanaları boşaltıyoruz içine. Lahanayı boşalttık. Ne yapıyoruz? Şöyle bir karıştırıyoruz lahanamızı. Kapağını kapatıyoruz. Ocağın altını kısıyoruz. Kendi suyunu bıraktırarak kendi suyunda pişirmeye devam edeceğiz. Hemen şöyle kapağımızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi e, lahanalarımız içine çöktü. Eğer size e, şöyle bir tavsiyede bulunayım. E, lahananın kendi içindeki suyu kendini kavurmaya yetmezse içine su ilave edebilirsiniz. Suyu ilave ettikten sonra yalnız suyun tamamını çektirene kadar ne yapmanız gerekiyor? Pişirmeniz gerekiyor. Tekrar şimdi kapağı kapatacağız. Kapatmadan önce şöyle söyleyeyim. Bir parça alıp kontrol edin. Hırtlık yoksa, yumuşadıysa ondan sonra diğer işleme geçin. Hemen kapağı kapatıyoruz. Pişmesini bekliyoruz. Şöyle kapağımızı açıyoruz. Lahanamızı bir karıştırıyoruz. Daha önce de söylediğim gibi lahana mevsimi yeni başlıyor. E, pazardaki en ucuz lahanayı aldım. Tencereye girdiği zaman hepsi ne olur? E, boncuk gibi yemek olur. Lahanalarımız şöyle gördüğünüz gibi rengini attı. Yani bu ne demektir? Şöyle bir tanesini de elinize tabii sıkıp bakabilirsiniz. Pişmiş demektir. Burada dikkat etmeniz gereken konulardan biri, lahananızın suyu yetmezse mutlaka sonradan su ilave edin. İçine bir yemek kaşığı tepeleme salça ilave ediyorum. İlk aşamada bunun suyunu vermiyoruz. Ne yapacağız? Salçayla bunu biraz kavuracağız. Hem salçanın çiğ kokusu gidecek, hem midemizde ekşime yanma yapmayacak. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Bir beş dakika e, bu şekilde pişmesini bekleyeceğiz. Şöyle kapağımızı açıyoruz.
Salçamız iyice gördüğünüz gibi kavruldu. Hemen ne yapıyoruz? Domatesini atıyoruz. Kırmızı biber kapyasını atıyoruz. Salçamızı domatesin, biberin her tarafına değdireceğiz. Değdireceğiz ki ne kadar pişerse pişsin e, salçanın koruma özelliğinden faydalanacağız. Rengini, canlılığını kaybetmeyecek. Şimdi buna ne yapıyorum? Pul biberi önceden atıyorum. Ortalama iki çay kaşığı bu yemek e, pul biberi sever. Karabiberini atıyorum bir çay kaşığı. Tuzunu en son atacağım. Evet, baharatları da şöyle bir karıştırdık. E, suyunu ilave ediyoruz. Ne kadar su? Su kesinlikle lahanaların üzerini geçmeyecek. Yani bu yemek susuz olacak. Susuz olacak ki hem daha lezzetli, hem daha sağlıklı, hem de görsel şovu güzel olacak. Kapağını kapatıyorum. Kaynamasını, suyunu çekmesini bekliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi içinde suyu kalmadı arkadaşlar. Ee, salçanın koruma özelliğinden bahsetmiştim. Domatesler de biberler de aynı canlılığında duruyor. Hemen şöyle tuzunu atıyoruz. Bir karıştırıyoruz. Yemeğimizin altını kapatıyoruz. Bir beş dakika dinlendireceğiz. Ondan sonra sunuma geçeceğiz. Arkadaşlar hemen şöyle bir göstereyim. Lahana yemeğimizin suyu kalmadı. Diğer adıyla kabuska. Arkadaşlar lahanadan çıkan yemeği gördünüz. Yemeğin lezzetine ben kefilim. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.